Merhaba değerli kitap severler. Bir başka kitap incelemesi videosuyla kitap uzmanımız Sedef Yılmaz'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Sedef Hanım.
Hoş bulduk.
Aslında ev sahibi sizsiniz ama biz gene de idareten hoş geldiniz diyoruz yani. Bir haftadır video çekemedik. Aslında gündüzleri de video çekemiyoruz bu aralar. Onun için gece geç saatte video çekiyoruz. Şu anda saat 22.50. Bugün hangi kitapları konuşacağız?
Hayatın içinden sevgi hikayeleri.
Bir tanesini alabilir miyim? Cüneyt Süavi'nin Hayatın İçinden Sevgi Hikayeleri isimli 3 kitaplık bir serisi var. Benim elimde birincisi Timaş'tan çıkmış. 76. baskısını yapmış. Diğer iki kitap da 2 ve 3. kitap olarak yine şöyle yaptığımız zaman görünüyor mu bilmiyorum ama yönetmenimize sorayım, olmuyormuş.
Kaldır dedi.
Şöyle yapalım. 3 kitaplık seriyi bugün konuşacağız. Sedef Hanım, bu kitapların önce elinize nasıl ulaştığı ile ilgili bir kısa bilgi alabilir miyiz sizden?
Sen kendin için internetten almıştın, paylaşmak için falan.
Evet.
Sonra işte okumadın.
Allah.
Benle abime dedin ki bunları siz de okuyabilirsiniz. Sonra ben okudum. Sana kaç milyon kez dedim oku diye.
Oku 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 oku. Evet.
Ama sen okumadın.
Niçin okumadım onu da arada söyleyeyim. Cüneyt Süavi abimiz kızmasın niye okumuyorsun kitabı diye. Bu kitapları almamın sebebi hikaye kitaplarına, yani içinde hikaye olan kitaplara özel bir ilgim var. Bu öğretmenlikle ilgili bir şey. Çünkü hikayeleri okuyup onları konularına göre etiketleyip daha sonra derslerde kullanmak üzere işte hem paylaşmak hem kullanmakla ilgili.
Ders,
Yani bir de şey yapıyoruz ya, burada öğretmenlere tavsiyeler yapıyoruz. Instagram kanalımızda Mustafa Yılmaz 77'de hesabımızda, evet, işte Facebook'ta, Twitter'da biraz.
hesap.
Yani şu hikaye şu konuda kullanılabilir, bu hikaye bu konuda kullanılabilir gibi, o açıdan çok değerli bir kitap bu. Onun için aldık. Ama okuma listem o kadar kalabalık ki benim. Yani bir liste yapsam şu anda önümüzdeki 10-15 kitabı sayabilirim yani. Ondan sonra şu kitap, bundan sonra şu kitap diye.
Satın aldığın ama okumadıkların değil.
Ama bu kitap listede.
Alınmayı bekleyenler.
Yani okunacaklar listesinde ama bir türlü o anlamda sıra gelmedi. O arada baktım ki siz de okuyabilirsiniz ve okudunuz.
Ben okudum.
Yani zat-ı alileriniz okudu.
Abim okumadı.
Peki ikinci soruya geçelim. Ne umdunuz, ne buldunuz kitapta?
Yani güzel yani sonunu bağlıyor.
Sonunu güzel bağlıyor hikayelerin. Bir hikayede de o çok şey yani iyi, güzel bir şey. Bazı hikayeler yarım kalıyor, bazı hikayeler kötü bitiyor. Bu Cüneyt Süavi'nin hayatın içinden hikayeleri ki sevgi hikayeleri, onu da ayrıca belirtelim. Güzel bitmeleriyle mi insanı etkiliyor yani?
Evet.
Evet. Bu kitabı İçinde birinci kitabın içinde ne gibi hikayeler falan var diye bakarken çok dikkatimi çekti. 168'de miydi? 186'da mıydı?
186.
Mustafa isimli bir hikaye var. Dedim acaba beni mi anlatıyor? Şurada. Ama içki kadehleri falan alınca dedim ki yok ben değilimdir. Bu başka bir Mustafa'dır. Sen de dedin ki bu benim favori hikayem. Niye?
Hikayelerimden dedim. Bu arada bu hayatın içinden bilmem neler neydi? Hayatın içinden hatıralar bölümünde.
Ha, o şimdi şu hikayeye biraz sonra gelelim o zaman. Önce şu konudan bahsedelim. Şu söylediğine. İçindekiler kısımları ikiye ayrılıyor hikaye kitabında, kitaplarda. Bir normal içindekiler var. İçinde 3 sayfalık, 4 sayfalık hikayeler var. Sonra bir de kitabın son kısmında yaklaşık kaç diyelim 60-70 sayfalık Hayatın İçinden Hatıralar diye ayrıca bir bölüm var.
Hayır, onu da bölümleri.
İşte onun içinde de hikayeler var. Ama bu hayatın içinden hatıraların diğerlerinden ayrı bir yönü varmış. Neymiş o?
Adam yaşadıklarını
Yazarımız Cüneyt Süavi yaşadıklarını anlatıyor bu bölümde. Yaşanmış hikayeler gibi bir şey oluyor. Bu üç kitapta da böyle. Şimdi gelelim. Aha, açtım, Kelebek diye de bir hikaye çıktı. Güzel Mustafa, Kelebek. Güzel isimler koymuşlar. Bunu da ayrıca not etmiş olalım. Tabii siyah beyaz baskı olduğu için kelebeğin rengini göremiyoruz. Mustafa hikayesine gelelim. Ondan bahsediyorduk.
Ya bir kuzeni mi ne varmış adamın? Müslümanmış ama Bulgaristan'a mı gitmiş? Kırgızistan'a mı gitmiş? Kıbrıs'a gitmişti herhalde.
Kıbrıs.
Okudun mu?
Biliyorum canım, o kadar da şey değilim yani. Devam edelim.
Sonra işte orada içki içmeye başlamış. Sonra ülkesine dönmüş ama Müslüman bir adammış. Niye orada içki içmeye başlamış bilmiyorum. Ve Kıbrıs'a niye gitmiş onu da bilmiyorum. Savaş için falan herhalde.
Hikaye bu ya. Devam edelim.
Sonra adamın sonunda evde ölü bulmuş.
Hani iyi bitiyordu hikayeler.
İyi bitiyor demedim, güzel bitiyor dedi.
Yani güzel mi bitti şimdi? Mustafa'yı öldürdün.
O öldürdü bence.
Ya etkileyici bitiyor diye düzeltelim o zaman. Yani iyi bitiyor derken.
Hayır, bu farklı. Yani etkileyici bitiyor olabilir.
Ama gene de en sevdiğim hikayelerden biri dediğin için demek ki senin bir de şey hikayen vardı. Yani maceran vardı. Cüneyt Süavi'ye ulaşma maceran vardı. Buradan Cüneyt Süavi'ye sesleniyoruz. Mailinizi aradık. Mail atmak istiyoruz size. Bulamıyoruz. Eğer bizi duyuyorsanız bize mailinizi gönderebilirseniz çok memnun oluruz diye bir mesaj gönderelim. Peki hangi seviyede bir tavsiye yapalım biz şimdi bu kitapları?
Ortaokuldan sonra.
Ortaokul ve liseye gider mi? Üniversite?
Hı hı.
Öğretmen.
Yani sen aldın.
Ben aldığım için öğretmenlere bile gidebilir. Evet. İlkokulun üzerindeki her türlü seviyede okunabilir ve okutulabilir güzel kitaplar. Yani bir de ayrıca bunların bir değer olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu tür yazarların böyle kitapları yazıyor olması ayrıca değerli bizim için. Çünkü bizden yazarlar bunlar. Onun için tavsiye ayrıca ediyoruz. Ve buradan artık teşekkür ediyoruz size ve videomuza son veriyoruz müsaadenizle. Hepinize iyi okumalar ve iyi yorumlamalar diliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.